Bu dişlerin rengi şu an sarı. Biz 40 dakikalık bir diş beyazlatma işlemiyle dişleri bu halden bu hale getirebiliyoruz. Peki ama bir sorunumuz var. Bu işlem kalıcı mı? O zaman hazırsak diş beyazlatmanızı kalıcı yapacak 4 kuraldan bahsetmeye başlıyorum. Kural 1. Renklendirici gıdalar. Dişlerimiz beyazlatma sonrasındaki ilk günlerde çok daha kuru bir hale gelip tükrüğümüzden çok fazla su emmek istiyor. Bu nedenle özellikle ilk 24-48 saat boyunca çay, kahve, vişne suyu gibi içecekler içersek bunlar tükrüğümüze karışacak ve bunları da emerek tekrardan sararmaya başlayacaktır. Bu yüzden salçalı yemekler, hardal, ketçap, zerdeçal gibi rengi beyaza olabildiğince uzak şeylerden ilk 2 gün kesinlikle çok ciddi kaçınmak gerekiyor. Eğer yanlışlıkla falan bir şekilde tüketirseniz de hemen sonrasında ağzınızı bol suyla çalkalayın lütfen. Burada sayabileceğimiz çok fazla yiyecek içecek var. Hepsini sayamıyorum ama şöyle bir kural belirleyelim. Beyaz bir gömleğe düşse leke bırakabilecek her şeyden kaçının. Kural 2. Sigara. Öncelikle bu konu hakkında çok gerçekçi tavsiyeler vereceğim. Sigarayı 6 yıl önce bırakmış eski bir bağımlı olarak şu an kalkıp işte beyazlatma sonrasındaki sürede asla sigara içmeyin demenin size hiçbir faydası olmayacağını maalesef biliyorum. Ancak şu da bir gerçek ki beyazlatma sonrasında hele ki ilk 48 saat sigara kullanılması yeni beyazlamış dişlerimiz için çok kötü olacaktır. Bunun için verebileceğim en iyi tavsiye herhangi bir eczaneden nikotin sakızı veya nikotin bandı alarak en azından başlardaki günlerde kendinizi biraz frenleyebilirsiniz. Bu tarz ürünlerin de evet sigara gibi sağlığımıza zararı var ama en azından dişleri renklendirici bir etkisi yok. Beyazlatma sonrası başlarda bir süre sigarasızlığa dayanmanız konusunda bunlardan yardım alabilirsiniz diyorum ve diğer kuralıma geçiyorum. Kural 3. Diş macunuyla destek. Öncelikle burada marka, model falan da belirteceğim, hiç merak etmeyin. Diş beyazlatma sonrasında özellikle ilk 2-3 hafta diş beyazlatma etkisi olan ve çok ciddi aşındırıcılar içermeyen macunlar kullanmak beyazlatmamıza çok güzel bir destek sağlayacaktır. 3 tane örnek macunu marka ve model ile açıklama kısmına koydum. Burada özellikle birkaç alternatif belirttim ki bazen belirli macunları bulmak, satın almak zor olabiliyor. Her zaman bulunamayabiliyor. O yüzden hangisini bulabilirseniz hepsi benim için uygun diyorum. Açıklamayı da göz atarken tabii ki beğen ve abone ol tuşuna da basmayı unutmayalım. Dördüncü kural hassasiyet. Diş beyazlatmanın ilk günlerinde kendine has, tamamen geçici, ani girip çıkan gıcık bir hassasiyet hissi olabiliyor. Bu his böyle kısa süreli iğne batar tarzında böyle şimşek gibi anlık olarak girip çıkan bir his. Bazı kişilerde bu bayağı hissediliyorken bazı kişiler hiç bunu hissetmeyebilir bile. Ama şunu çok net söylüyorum, bu durum tamamıyla normal. 3-4 gün sonra bunları hissetmemeye başlayacaksınız. İçiniz rahat olsun. Bununla ilgili sadece 1-2 önemli uyarı yapacağım. Hassasiyetin etkisini tetiklememek için çok soğuk ve çok asitli şeylerden uzak durmamız lazım. Mesela beyazlatma sonrasında böyle buzlu bir bardak büyük bir kola içmek ne hassasiyet açısından, ne renk açısından, ne de sağlık açısından iyi bir seçenek değil. Şunu da araya ekleyeyim. Çoğu zaman bu hassasiyet çok rahatsız edici olmaz ama eğer çok böyle ağrı duyarsanız falan Ağrı kesici kullanmanızda da bir sakınca yok. Yalnız hemen de ilaca sarılmayın. Çok da kötü değil yani. Renkli gıdalar, sigara, diş macunu desteği ve hassasiyet olmak üzere 4 ana kuraldan bahsettik. Bu kuralların hepsi özellikle ilk 48 saat hayati önem taşısa bile siz bunları böyle 3 haftalara kadar falan esnetirseniz maksimum verimde bir iş yapmış olursunuz. Unutmayalım ki beyaz dişler kadar diş etlerimiz de hem estetik hem sağlık için çok önemli birer etken. Bu yüzden bir kere bile bir diş eti kanamasından veya diş eti çekilmesinden şikayet ediyorsanız şu videolara da göz atabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.